Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Ferit, Orhan ve İfakat'ın ilişkisini anladığı için iyice tutuşacak. Ferit'in bu sırrı Halisa'ya anlatmasından korkan İfakat korkuyla yüzleşmek zorunda kalacak. Olanları Halisa öğrenecek. Yalıda büyük olaylar yaşanacak. Öte yandan Ferit tüm baskılarına rağmen Seyran'a engel olmasa da maalesef Ferit haklı çıkacak. Seyran bu işi yaptığına pişman olacak. Efe Seyran'ın başına büyük belalar açacaktır. Aynı zamanda Ferit Pelin'in peşini bırakmayacak. O da Ferit'e gözdağı vererek Pelin'i rahat bırakmasını isteyecektir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.